Baba, ben geldim. İyi bok yer. Selamünaleyküm baba, ne yapıyorsun? Salan lan lan dümbük. Bu manyağı da mı getirdin lan? İskender getirdik sana. Hadi soğumadan ye. İskender'i hangi dişle ısıracak? Götümle mi ısır? Ağzımda diş mi var? Salak! Baba bırak Allah aşkına sigarayı ya. Lan ben, ben! Ya öleceksin sigara içmekten ya! Allah Allah! Ölürsen bir kürek toprak atacaksın! İçin en iyi! Tantana yapıp durma lan başımda! Benim şundan başka zevkim mi var? <laughs> Doktor ne dedi öksürüğüne? Başını çevir tek tarafı öksür, suratıma geliyor dedi peterenk. Ya niye gitmiyorsun baba doktora ya? Niye ya, niye? Hadi ben götüreyim seni. Hadi hadi. Git. Bir tane İskender getirdim, burnundan getirme. Lan ormanı gitti ya. Ya ya Resulallah. Allah'a şükür, <laughs> Allah'a şükür, Allah'a şükür, Allah'a Allah'a şükür, <laughs> Allah'a şükür, Yolcular, yol yolcular. Lan 51-68, lan 51-68. Cezanı yastım lan aklıma. Uğut'a bir kapıya döndü lan. Ya. Ayağını pedaldan çekme kardeşim. Biz götürmezsek hayatta gitmez bu hastane. O parmağı var ya. Annen işiyor lan. Lan hakikaten öküz gibi kullanın arabayı ya. Biraz yavaş. Konuşma lan, konuşma. Lan yürü, yürü. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Allah'ın uzak mı lan sizi? <laughs> Hakikaten bu manikte bir bokluk var. Ayarı bozuk iplet. Lan korna çalıyorum hayvan. Korna çalıyorum. Korna ne demek <gülüyor> <gülüyor> Baba bana su yere geldin. Ulan ben geldiğinde sen zaten dünyadaydın. Gel. Ben senin baban değilim. Hadi bas git. Dur oğlum gel. Gene mi çektin sen? Bana bak. Bir daha bu çocukla böyle konuşmayacaksın. Anladın mı? Orası bu çocuğu. <gülüyor> <gülüyor> lan, ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun <laughs> lan? Yastım cezanı, aklıma yastım cezanım. <laughs> Musun hayvan? Neyi görmüyor musun lan? Kim veriyor lan Atın size ehliyeti? Ulan aşağı beni. İn lan arabadan. İneceksin. O arabada ineceksin lan. İn lan arabadan. İn, lan arabadan i̇n, in, arabadan in de gel. İn de geleceksin ya lan. Sen de uzatma. Hadi yürü lan. neyi uzatacağım? Asit etmeyin adamı lan. Dene gelin. <laughs> lan ambulansçı. Çekmişsin arabayı buraya. Hastamız var. Nasıl geçeceğiz Abicim, içeri? Abiciğim biz de mal mı indiriyoruz? Asla indiriyoruz burada. Var mı lan hastanenin ortasında? Gel baba. Gel baba. Sen git. Gantum kağıtını öpe getir sedyeyi getir getir. Kafayı getir. Getir, getir. Var şunu. Var. <laughs> Oğlum ne sürüyorsun? Serum bu serum. Kolonya mı? Ne sürüyorsun? Lan bir konuşma adam bir kendine gelsin. Oh. Ah. Aa, ne yapıyorsun efendi baba ya? Allah Allah, dur ne yapıyorsun, niye çıkartıyorsun? Ya. Lazım ki takmışlar bunları. Ya yeter oğlum ya. Ağzı alıp şeyler takıyorlar ağzıma lan. Sen hangi çıktın geldin lan, Sağ olasın efendi babacığım. Ben de seni böyle görünce çok üzüldüm. Manik ne değil, telefon açtılar. Ben de apar topar geldim buraya. Yok. Evet. Hasta hakkında bir şey söyleyeceksiniz. Yok ben... ...çok severim hastayı ya. Niye çağırdınız beni dışarı? Yoksa başka bir niyetiniz mi var? Hı? Ben genelde zina yapmam yani... ...niyetim ciddidir. Ah! çocuğum. Esmer'i çektin mi? Oğlum, ben sana kaç kere dedim sol elle yemek yenmez diye. Bir, Bir tane çocuk. Ya sahilini kiraya mı verdin? Ya yapma ya, çocuk korkuyor. Ne işte şuna? Bir tane çocuk. Gel buraya, gel gel bari zeytinyağlı gel. Acayip merak ediyorum niye tokat edin o karıdan? Oğlum ben Dedim ki hemşireye ben hastanın yakınıyım dedim. O beni kendine yakın zannetti ya. Lan bırak. Nereye bakıyorsun oğlum? Nereye bakıyorsun? Ulan baban orada canıyla cebelleş, sen burada bayanla cebelleş. Ayıptır, ayıp. Doktor bakıyorum oğlum sağa sola. Ulan yürü git. Nereye doktora bakıyorsun? Cep doktor mu arıyorsun? Nereye bakıyorsun? Oğlum biz buna boşuna dillo demiyoruz işte. Bunun yatacak yeri yok ya. Ya bırak Allah aşkına. Yatacak yeri yok. Girip çıkmaya delik arıyor. Hoş bulduk baba. Annen yine ne yemek gönderdi? Pilav, salata, kaburga. Kaburga mı? Odun gönderse gibi. Kaburga gönderelim mi? Dişim dökülüyor, saçım dökülüyor. Dökülüyorsun baba. <laughs> Efendi Bey'in yakınları kim? Benim oğluyum. Biz de oğlu sayılırız. Dakika başı anamızı belliler yani. Şimdi nedir durumu? Nasıl yani kendisi şu anda? Biz çok merak ettik ya. Ben hani perişan oldum ben yolda. Ağzından böyle kan geldi daha gibi adam ya. Yapma yavrum. Panik. Bir dur. Buyurun doktor. Babanızın akciğerinde bir kitle var. Acil ameliyat edilmesi gerekiyor. Acilse niye bekliyoruz doktor? Hadi alalım, ameliyat alalım şunu ya. Ne bekliyoruz? Sigortası yok hastanın. Ne kadar tutar bu ameliyat? 25-30 bin lira civarında. Geçmiş olsun. Sizden haber bekliyorum. <laughs> oh. Çaresizlikten kafayı yiyeceğim lan. Babama hiçbir ayrım lan. Karıya kıza dokunmaktan hayra vesile olmaya sıra mı geldi senden? He? Sabah akşam benzin istasyonu gibi pompiş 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 ne bu? Ben neyi üzülüyorum biliyor musun? Baba haklı. Adam haklı orada. Bizden hiç bir bok olmaz abi. Yok yok. Biz bu parayla değil ameliyat hastaneye gidemeyiz lan. Üç tane aslanlar gibi delikanlının cebinden çıkan para şimdi bu mu abi? Bu mu? İyi maşallah. Ey maşallah. Yapma oğlum. Yapma lan hayvanı ürkütme. Psikopat mısın nesin ya? Kusura bakma kardeşim ben ne yaptım bilmiyorum. Pardon, pardon. Canım o benim ya. Canım. Canım Ne benim. yapacaksın sen? Araba mı acılayacaksın yine? Ha? Araba araba yok oğlum. Unut arabayı yok. Araba yok. Ben iki sene içeride yattım lan, bu yüzden. İki sene yonttular oğlum beni. Bir iki sene daha yatamam. Yok araba. Ne oldu? Götünden mi korktun? Götümüzden korksak arkamızda taşımayız. Oğlum benim söylediğim şey açık ve net. Araba işi yok. Araba hacılamayacağız. Araba hacılamayacağız da ne yapacağız oğlum? Ha? Okuyup iş sahibi olup para mı biriktireceğiz? Ölümlü cebelleşiyor olan babam orada. Umurunda mı? Atar yapma lan bana. Bana atar yapma lan. Bana atar yapma lan. Senin baban bizim de babamız lan. Yavşak. Bana bak ya. Bana bak ya. 정빈이 걱정마. 걱정마. 걱정마.